Yapış, yapış. Yapış barikata, yapış. Yapış barikata. Yapış barikata.
Kapatın şunu.
Sokmuyoruz.
Şurayı sıkın.
Yapış barikata. Polis açma barikatı.
Provoke etmeyin Metin Bey. Çok teşekkür ederim. Sayenizde oldu bunlar.
Sayemde olmadı ama Birliğimizi bozduğumuz için olabilir.
Evet. Olur, olur.
Hepinize geçmiş olsun.
Birliği siz bozdunuz.
Öyle sanıyorum ki bu çözülecek.
Çözülüyor, merak etmeyin. Sizden sebep değil.
Çözülüyor, merak etmeyin.
Size ihtiyacımız yok bizim.
Gölge etmeyin Sayın
Gölge etmeyin.
Dün çözseydiniz.
Gelmeyin buraya bir gün sonra.
Dün çözseydiniz.
Biz buradayken siz neredeydiniz?
70 yaşında adam minibüsle yattım bu akşam. Yazıktır be. Yazıktır, günahtır, ayıptır.
Baroları terörize ederek bu noktaya getiren sizsiniz.
Tamam, güle güle.
Daha geçmedi.
Allah'a emanet ol.
Geçmiş olsun dileğinizi kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz.
Senin yüzünden bunlar, senin yüzünden.
Metin Bey, provokasyon yapmayın.
Bize terörist denirken
Terörist değiliz başkan, terörist değiliz. Metin Bey, yapmayın.
neredeydiniz?
Provoke etmeyin ortalığı.
Siz dün niye gelip burada kurtarmadınız da şimdi yapıyorsunuz.
Siz böldünüz, siz. Siz bu noktaya getirdiniz.
İstemiyoruz, alıştık yapmaya.
Tamam, gitsin artık.
Rol çalmayın, evet.
Gitsin artık.
Bırak, bırak artık, yeter ya.
Tamam, susuyoruz arkadaşlar.
Ya neye uğraştınız?
Savunma susmadı.
Susmayacak! Savunma susmadı, susmayacak! Savunma susmadı, susmayacak! Savunma susmadı, susmayacak! Savunma susmadı, susmayacak!
Savunma
Susmadı, susmayacak!
Arkadaşlar.